Canlarım selamlar. Bugün GTA Vice City Extiagon Edition'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik aşk suyuna. Alright, yeah. Yeteri kadar hızlı mısın? Torbacının zevk suyuna. Yeteri kadar hızlı mısın diye.
Come to pressing issues. And lastly, we have a man with a novel solution to problems of public safety.
Yeteri kadar hızlı mısın diye bir soru geldi. Büyük ihtimal bu uçup kaçacak bizden. Dur bakalım, anlayacağız şimdi. Bakayım nasıl olacak? Neyle kaçacak?
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
Bak sucu. Aa, bundan mı kaçıyor? Ondan inmez ki o. Oha, onun arabası uçuyor. Oo, beni takip edenler de var. Ananı. Bu kim lan? Bu da torbacı V2 mi? Bu kim bu? Bunu anlamadım. O kim? Onu çözemedim. O kim? Elemanı indirdim. Bir değil iki tane kovalayan var lan.
Can we get to the part where we press the issue?
Patlasın gebersin. Salak malı yok ettim mi? Mal arabada mı? Elemanda değil mi? Oho, işi zorlaştırmışlar. Elemanı indirdim ama kaçıyorum şimdi.
Backwoods Bazaar. Hey, I tell you what. Yes, thank you.
Bakayım ne olacak, dur.
I expect you to listen to each other, and I will only step in where necessary so people on the air don't forget what my voice sounds like.
Şuraya çıkayım. Bu aracın patlamaması mı lazım? Nedir? Anlamadım ki mevzuyu ben. Buraya mı geliyor ya? Bu ne yapıyor ya? İndirdim. Onu da indirdim. Çanta burada. Heh. Aldık.
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
I know just the girl.
Şimdi Mercedes evini alacağız da. Bu daha da zordur ya. Bu daha da zordur abi ya. Ya bir dur ya. Bana tövbe ya. Şimdi Mercedes'in evine geldik ya, bence bunun dönüşü de acayip bir sıkıntılı olacak diye düşünüyorum.
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy. And how are you?
Dur bakalım kaç saniye verecek?
Just fine. Listen, you fancy having love fist?
20 saniye mi verecek acaba?
Okay. But just as a favor, I expect return.
40 saniye.
Nasıl yetişeceğiz ki? Taktiği varsa bana söyleyin. Ben taktiğini bilmiyorum. Ananı. Abi yetişemedik ki. Takılmadığımız halde yetişemedik ki.
I see you later, big boy.
Yes, tamam be. Woo! Yes, yes, yes. Ben gidip kayıt. Uf. Film stüdyosunu satın alıyorum. Zaten burada görevlerimiz falan var. Burada da ne var ya ne? Kapat. Herkes güverteye. Tamam, motorcuların görevini yap diyor. Şu an gelme diyor bize. Öyle yapalım. Geldik. Oo, direkt yarışa soktu. Bir tane şey slow motion seçelim. Space tuşuna basarsak aktif. Tamam, bas space işte ya, hadi be.
All right, fancy clothes. Let's see what you can do.
G tuşuna basacağız. Slow motion'u kullanmak için. Allah belanı versin senin piç kurusu. Tamam, biri uçtu yine. Biri de arkamda kaldı. Önümde iki kişi var. Ya senin var ya. Ya seni var ya, yemin ediyorum böyle vuracağım ya. Ya bunlar bilerek yapıyorlar abi ya. Bekle bekle. Şimdi size göstereyim. Allah kahretsin. Lan hepsi uçtu gitti lan. Ben kaldım lan.
Hepsi uçtu gitti. Hala uçmaya devam ediyorlar. <laughs> Dikkatli sürmem lazım ama gülmek yok. G, G, G. Slow motion'dan yeni mi yükleniyor? Ya versene biraz bana slow motion. Aman aman şu direğe mireğe çarpma. Ver biraz slow motion ver ya. Oğlum bu ne? Fren alıyor başını gidiyor. Hay senin ben. Bak yetişecekler, dalacağım sonra sana tekme tokat. Ananı. Slow motion pek işimize yaramadı yani. Nitro alsaydık keşke. Oh şükür. Oo, slow motion'dan mı çıkamadım? Ne oldu anasını satayım? Bir tur daha mı? Bir tur daha mı atıyor? Oğlum oyun ağır çekimde takılı kaldı lan. Vallahi oyun Abi saçmalık değil mi ya? Bak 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 bak. Bak ya, bak şunların yaptığına bak. Trafiğin anasını bellediler ya. Anasını bacısını bellediler trafiğin ya. Anasını bellediler trafiğin, anasını bellediler yemin ediyorum ya. Ya çık çık ya, bir çıkın ya. O motorcu daha çarpmadı mı hala ya? O yendi bizi o zaman. O yendi bizi abi. Abi bu ne ya? Bu yarış nasıl bir yarış ya? Ya niye 3 kere yapıyoruz ki? Abi niye 3 kere yapıyoruz? Ben anlamadım ki bu yarışı ben neden 3 kere yapıyorum ya? Bak ya, bak şunlara bak ya.
O nerede? O geçti biz o zaman değil mi? Kazandı yarışı ya. Yani bir yere çarpmadıysa kazandı. Sağa sola çarpmadıysa kazandı. Ananı avradını sik. İkinci yarışı slow motion seçtim.
All right, fancy clothes. Let's see what you can do.
İlki handling'ti. Çık. Kız kendini bana ezdiriyor anasını satayım bugün. İkinci yarışı da aldık. Kaldı bir. Bu ne? Harika. Son yarışın özelliğine bak.
Show.
Ya bu böyle son yarışta polis kilitliyor.
Ladies and gentlemen, you're listening to Pressing Issues with me, Maurice Jackson, presiding over some of the
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız abi?
All right, fancy clothes. Let's see what you can do.
Ay nasıl yapacağız abi? Ben merak ediyorum ya.
pressing the issue.
Ah.
We had Alex Shrub, Callum Crayshaw, and John Florida Hickory discussing safety.
Ah.
I guess you all got to make up your own minds.
Bak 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 bak.
As wet as fish or a corrupt money-grabbing thief?
Oo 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 oo, what the what the.
Gentlemen, I feel we really got somewhere, and that Vice City and people everywhere know a lot more than they did before we began.
Lan bu kim lan?
And now, over to Jonathan and Melissa to talk.
Ya bu oh, what the fuck? Anam ağladı bu bölümü geçmekten. Harbi 2-3 tekrar daha yaptırsaydı bana Extiagon Edition'a burada son verecektik. Gerçi şimdiki görevleri de bilmiyorum ama bakacağız. Kayıt. Evet, diğer bir göreve girelim bakalım.
Out of my way.
Oo eyvah, kaos metre. Oo azalıyor kaos metre. La kaos metre niye azalıyor? Kaos metre azalır mı lan? Abi vuruyorum ama pek bir etki etmiyor. Niye azalıyor ki anlamadım ben yani. Mermi kalmadı ki. Lan gel şuraya ya. Azalıyor. Lan piç kurusu. Gel şuraya ya. Görev tamamlandı ama sen de beni tamamladın. Diğer görev domuz bağı. Ha, senin motoru kurtaracağız değil mi?
Ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya? Kafayı yedi abi millet ya. Yapacak bir şey yok. Mitch'i sana verdi dinamitik olan. Bir dakika, ne özet? Mitch sana verdiği dinamitik olanı tel çiti patlat. Gene var bir fırıldak da dur gidelim bakalım. Bir fırıldaklar var yine de bakalım. Atlayacak mıyız yine? Atlamıyor muyuz? Ben atlarım. Dur. Şurada bir şey vardı. Ammunition'da bir şey mi var abi? Ammunition'da bir şey vardı da. Ananın. Tamam düştü de. Bu çiti mi patlatacağız? Niye?
Well, I'm so very sorry.
Tamam. Buradan kaçacağız he. Ananın nikah. Ya gelip beni tarama ya. Ha, buradan gidiyoruz. Ananın ya oğlum bunlar nişancı ha. Evet, gitmiyor mu oraya? Gitmiyor mu? Bak ya. Oradan bana sıkma ya. Sıkacak gibi. Ananı ya. Yapıştıracak bana buradan ya. Saçmalığa bak be. Abi. Bak oyunun mantığı dışı bu ya.
Don't push me, asshole.
Lan git. Ulan acaba arabayla gelsek onların üstünde dursak öldürmeden o şekilde kaçsam mı diye düşünüyorum. Çünkü bunlar her öldürdüğümde spawn olacaklar. Hani ölme eşeğim ölme hesabı burada biraz. Durun. Lan geber. Nerede motor?
Tamam. Burada motor. Ananı ya, sıkabiliyorlar ya. Lastiğim patlar. Ben ne bok anladım bu işten la. Şurası bunların spawn noktası olduğu için bunu buraya koydum, tamam mı? O orada kalsın, tamam mı? O orada bir kalsın. Orası onların spawn noktası olduğu için. Şimdi burada da bir spawn noktaları var. Değil mi? Bir orada bir burada. Orada kaldığı sürece sıkıntı yok. Gel. Bunu iteceğim abi. Bunu iterek götüreceğiz ki binince motoru ateş ederler. Bunu ite ite götürelim. Tamam. Bunu ite ite götür. İt bunu. Gel. Gel gel gel. Saçma sapan yerlere gitme de. Kafasını uçurdu. Lan oğlum. Mallaştı dur. Ne oluyor? Bir, aa. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Çüş. Her yerden sıkmaya başladılar lan.
I'm not talking to you.
Bu ne oğlum ya? O her yerdeler. Adamlar her yerde baba. Babuş her yerdeler adamlar. Tamam. O da gitti. Bir daha gelsin, şunu vuracağım. Gel.
My boyfriend Chez will
Biri sıkıyor bir yerden. Nerede o ya? Onu vurmadan gidemeyiz buradan ki. Gördüm. Gördüm, onu da vurdum.
Well, I'm so very sorry.
Var mı sağda solda biri?
Birileri gelecek ama dur ya. Birileri bizim peşimize takılacak elemanlar. Hissediyorum. Elemanlar normalde peşimize takılıyor ya, onu soruyorum. Kimse takılmıyor mu bizim peşimize? İlla ki takılacaktı ya. Ben yanlış hatırlamam yani. Motordan duman çıkıyor zaten. Aa, buradan iyi kurtulduk da. Şimdi asıl sorun buradan çıkmak. Peşimize çünkü adamlar takılıyor diye biliyorum ben. Şuraya baştan bir gidelim bakalım çıtırdan. Ya. Ya ben bundan bahsediyorum adamım. Ananın nikahı. Koş koş koş. Ben bundan bahsediyorum. Biliyorum ben. Ben biliyorum adamım. My man biliyorum. I know everything my man. Ben her şeyi biliyorum. Dur. Ambulansa bin. O motor orada kalır. Problem değil. Ambulansı koş. Ambulansa bin canım. Ya dur. Yanlış sokağa girdik ya. Ambulansı bin. Polis yıldız da gitti. Ambulans kaçırma. Ambulans nerede? Can al. Ya ne yıldız hemen? Ne oluyor ya kardeşim? Allah Allah. Zırh ver bana.
I am not your beautiful Preciosa.
Adamsın. Çık. Devam ki.
Bastard!
Geliyorlar. Gelirler mi buraya? Şurayı şöyle kapattı burayı. Hadi. İşi gücü bıraktık. Bunları avlayacağız burada. Tamam. Şu an bir yıldız var. Bekleyelim. Şunu da vuracağız çünkü. Şu tetikçiyi de vuracağız. Şu ana kadar gayet iyi ilerliyoruz.
Tamam. Onu da patlat da. Bu yıldız da gitsin. Ah. Git hadi. Tamam, güzel. İşimize bakabiliriz şimdi.
I'm so.
Al motoru. İnşallah başka da bir sürpriz yoktur diye düşünüyorum. Varsa küfür edeceğim çünkü artık yeter daha yani. Yeter. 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 Ya abi ya <laughs> Allah aşkına ya. İnşallah başka bir sürpriz daha yoktur.
You just bumped into the wrong thing.
This was a 10-31 South East Downtown. Suspect in a red motorbike.
<laughs> Nasıl götüreceksen bunu al götür gerçi de. Nasıl götüreceksin yani? Bu kolaydı mesela bu görev. Bu biraz daha kolay geldi diğerlerine nazaran. Çok şükür yani. Orayı kapattık. Oradan daha spawn olunmadı. Oh. Şimdi Love Fist'in önü açıldı artık. Biz bir kaydedek. Evet.
Tommy, man, am I glad to see you.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
Aye, I'm nae joking, Ken. It's heavy stuff, man. Heavy, Ken.
There's this cat. We hardly know him, but he knows us. Like this cat. Knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran Duran, eh?
Shut up, you fool, just 'cause Jez Barn's sheep. It's a love rocket thing, Ken.
Oi, shut it.
<laughs>
Yeah, a love rocket thing, right? But listen, this cat.
Yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist, gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you got to save Love Fist.
We've got a signing in 2 hours, and I think...
Yeah, and the
O biraz zor olacak bu da yani. Psikopat katili kovalama da. Bakalım yine bizi ne sürprizler bekliyor.
And his work.
Bakalım. Beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin canlar. Abone olursanız, bildirim açarsanız sevinirim. Teşekkürler. Love fist, love fist, love fist, love fist.
I'll see Love Fist burn. Love Fist ruined my life.
Oo, tamam. Mesele yok o zaman.
There is a 10-7 in Central Downtown.
Öldük mü?
Respond to a 10-17.
Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Kafası koptu onun lan. <laughs> Ama dur. Yarım iş bırakmayak. Sen de geber. Geber geber. Geber geberin geberin lan. Kovalamaya gerek yok bunları. Direkt inip M4'le çatır çatır. Önce lastikleri tarayın. Ondan sonra da yukarıya doğru çıkın. Sıkıntı yok. No problem. Şuradaki kıyafeti giyelim mi? Eşofman. Çok da kötü durdu da neyse. Devam. Evet. Tanıtım turu.
Tommy! Tommy! Tommy, man, that psycho's back!
What's going on?
That psycho won't leave.
İçinden geçti anasını satayım.
Listen to me.
Oo, bu görev daha bayağı daha da zordur bence. Eminim yani. Çünkü normalde de zor zaten. Normal versiyonda da zor.
At last, man, time for a well-earned drink.
And
I'm getting bored of this.
Lastik patladık, sarhoş.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find a bomb!
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink. The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Hey, there's a queue here, pal. Hey, mate, answer me.
Oo, combo yes.
No, man, I don't have a clue.
Böyle gidiyoruz buradan da bakalım dur.
Say something. I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Kenardan kenardan gidelim.
Somebody do something.
I clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Hadi be. Yapma, yanlış yaptım.
Look, mate, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing. Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a love fist toothbrush.
Lan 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 nasıl oldu o? Bu taraftan girdik.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
Bakayım yolu uzattık biraz. <laughs>
Shut it and pull a wire.
Hile yazdık canlar, yapacak bir şey yok.
Which wire? This one.
100 kere deneyemezdim.
No.
Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one. Rock and roll, man.
Yapacak bir şey yoktu.
And we got a gig to go to, a racket to make, groupies to abuse.
Hile yazmak zorundaydık çünkü. Ben o kadar usta bir GTA oyuncusu değilim yani. Bu kadar usta oyuncu değilim.
Fist, fist, fist.
Gerçi bunun GTA oyunculuğuyla bir alakası yok. Bu bir mod ama dediğim gibi ben o kadar usta değilim bu modda maalesef.
Have you finished with that ball?
Hile yazdım. Hem yağmur yağıyor, hem sarhoş, hem bir lastik patlak, hem de 5 yıldız. Çok fazla geldi bana. Ben artık muhtemelen herhalde bir 300-400 oyun işte falan geçerim diye düşünüyorum. Ama benim vaktim değerli arkadaşlar. Benim vaktim değerli. O yüzden hile yazdım. Kusura bakmayın. Hilesiz geçenlere helal olsun. Onlara bir şey diyemem ama ben dediğim gibi buna vakit ayıramam hilesiz geçmeyle. Hilesiz geçer miydim? Geçerdim herhalde ama artık 3 günde mi 4 günde mi artık 400-500 denemedim ne herhalde geçebilirdim diye düşünüyorum ama dediğim gibi benim vaktim değerli abi. O yüzden bu kadar bir tane bir bölüme böyle 4-5 gün ayıramam yani. Bir bölümü 4-5 günde geçemem yani maalesef o kadar vaktim yok.
Vakti olanlar yapsın ya. Ama benim vaktim yok. Yapacak bir şey yok. Hem 5 tane 5 yıldız polis. Yani üstüne bir de böyle yersiz crash'ler var. Tam böyle bir bölümü böyle bir saatte geçiyorsunuz, tam mı? Tam kaydetmeye giderken böyle bir de crash çakıyor. Olmuyor yani. Olmuyor.
Oh, man. Hey, mind the lady.
Şunu ver bana. Yani aşırı zor bir görevdi. Dediğim gibi benim vaktim değerli abi. Yani bir bölümü geçmek için ben 3 günümü falan heba edemem yani. 4 günümü heba edemem. Bir de çok crash atıyor oyun. Dediğim gibi bir saatte bir bölüm mesela geçiyorsunuz. Tam kaydetmeye giderken hop crash. Ve de bölümü tam geçtiniz hop crash. O da hoş bir şey değil. Ha yine de emek verilmiş bir mod. Tabii ki de bir şey demiyorum. Güzel bir mod. Ama tam benlik değil yani.
Hello, Tommy.
Yeah.
It's Baker.
Baker'ı boş ver. Kaydedelim. Canlar. GTA Vice City Extiagon Edition bu bölümden bu kadar. Ben sizi ben mi, ben sizi ben mi yorum atıp abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz bildirim açarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.